Tamam mı? Biz Hakkari'nin Kavaklı köyünde doğmuşuz. Şimdi biz oradan taşınınca Van'a, ondan sonra geldik, yolda kamyonu durdurdu karakol. Şimdi komutan dedi ki kimlik, babam dedi o nedir?
<laughs>
Ya dedi böyle bir kağıt içinde kimsin, kimin oğlusun, nesin, nereden geliyor, nereye gidiyorsun filan. Babam dedi vallahi kurban biz öyle bir şey bilmiyoruz.
<laughs> Bilmiyoruz.
He, bilmiyoruz. Kuminder Bey dedi biz öyle bir şey bilmiyoruz.
Duymadık.
He. Ne edeceğiz şimdi?
Sene kaç ama bu?
Sene 82.
82'ye kadar kimliksiz baban.
83, he, o civar. Ondan sonra yani darbe yeni bitmişti. Velhasıl geldik Van'a. Kimlik yok. O da bir kağıt yazdı, babama verdi. Dedi ki burada sana kimlik verecek yerleri yazdım. Nerede konaklarsanız oranın nüfus müdürlüğünü sorun. Oraya gidin, kimliklerinizi çıkarın. Şimdi kimlik çıkaracağız. 19 kişilik aileyiz. Ne minibüs alıyor ne başka.
<laughs> 19 kişi.
Ne kamyon tutacağız herhalde.
<laughs> Filmlik lan bu.
Babam bir tane eline kamyon tuttu. Hepimiz kasasına girdik. Yallah. Gevaş nüfus müdürlüğüne Van'ın.
Van'ın.
He. Bir girdik ki nüfus müdürlüğüne. Arkadaş herkes ayağa kalktı. Bu ne lan dedi. Nüfus müdürlüğü basıldı herhalde. <laughs>
<laughs>
Velhasıl girdik. Nüfus müdürün işte yardımcısı mıydı neydi dedi, biz dedi tamam kimlikleri vereceğiz ama rüşvet istedi bu sefer.
Allah Allah.
İnan o zaman bu porselen demlikler var ya.
He.
Elektrikli yeniler yeni yeni çıkmış. Herkes de yoktu. Çok da kıymetliydi. Bir tane babam ondan kaç liraya aldıysa götürdü verdi de öyle ki isimlerimizi yazdı. Haftaya gelin kimliklerinizi alın dedi. Tekrar kamyona yallah eve.
Öyle kim? Evet. Siz ondan dolayı Van'a kayıt oldunuz.
İşte ondan dolayı biz Van'a kaydolunca Vanlı olduk.
Aslında Hakkari.
Aslında biz Hakkari'de doğmuşuz hepimiz yani hiç.
He.
Biz öylece Vanlı olduk yani.
Daha sonra Ankara'ya geldiniz.
Daha sonra işte Ankara, Adana derken Adana'ya da göçtük.
Adana'ya da geldin.
İlkin Adana'ya göçtük Van'dan. Ondan sonra
Ama zor şartlar yaşamışsınızdır ya.
çok, çok, çok.
Yoksulluk değil mi?
Biz küçüktük. Babamız kanserden ölünce
Ha, baban rahmetli oldu.
annemiz bizi büyüttü. Yani eğer anne de uzaklaşsaydı hepimiz bugün birer ölüm makinasıydık belki. Belki de yani çok farklı şartlarda büyüdük. Ama anne bizi toparladı.
Kaç kardeşsiniz?
14. 7 kız 7 erkek yani.
14 kardeş. He.
İşte abim gül o zaman evliydi.
Yani 7 7 derken yine 7'lere karışıyorsun yani.
Aa,
7 hilal var yani.
o bizim işimiz.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Peki öyle o zamanki şartlar ağırdı değil mi? Yani yemede, içmede arazi var mıydı?
Yok, yani bereket vardı.
Bereket vardı değil mi?
He, bir babam bir abim vardı. İşte
Bir de yardımlaşma da vardı değil mi? Yani insanlar
çok vardı, çok. Yani dara düşeni köylü her zaman el uzatırdı.
Yani Türk milleti olarak hep yani birbirine yardım eder.
Tabii, her yerde böyle.
Pekala şu anda Türk milletiyle Kürt milleti bayağı bir bozuldu değil mi?
Yani bir Avrupa'ya, bir dışarıya ayak uyduracağız diye bütün yani değerlerimizden vazgeçtik gibime geliyor.
Değerlerimizi vazgeçtik. Bizi de kullanıyorlar mı şu anda?
Büyük ihtimal.
Yani siyasi şey altında değil mi? Yani taassup adı altında.
Ya işe siyaset karıştığı zaman ne din kalır, ne iman kalır, ne örf adet kalır, ne kültür kalır. Yani hepsini kaybediyorsun.
Ve birbirimizi de kaybediyoruz.
Kaybediyoruz.
Ve birbirimize de düşman olarak bakıyoruz artık.
tabii. Ya samimiyet ortadan kalktığı zaman, Samimiyet, yani iyi niyet ortadan, bunun iyi niyetin, samimiyetin Kürdü, Türk'ü, Arabı ya da bir ecnebisi yoktur.
Fitne giriyor değil mi? Evet.
Yoktur, ben buna inanıyorum. Ama samimiyeti ortadan kaldırıyorlar. Mesela en çok güvendiğimiz insan seni düşman olarak gördüğünde sen hayal kırıklığına uğruyorsun.
En büyük zulüm de dil üzerine oldu değil mi? Yani Dil üzerine.
Tabii ki. Tabii ki. Allah'ın yarattığı dili eğer yetkisi olan bunu kalkıp yasaklıyorsa bana göre Allah'a şirk koşmaktan başka bir şey değil.
Dil de Allah'ın kanunudur değil mi? Her millete farklı bir dil vermiştir.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Bu bir aslında zenginliktir yani.
Zenginlik, dünyanın en güzel zenginlikleri zaten dillerdir. Yani ben senin dilini öğrendim, ne mutlu bana. İki insan yerine konuşabiliyorum.
Değil mi? Bir dil, bir insan, iki dil, iki insan.
Sen de öğrensen mesela, tabii ki. Sen de öğrendiğinde benim buna sevinmem lazım. Bir kardeşim Kürtçe öğrendi ya, bundan daha güzel ne olabilir?
Yani.
İşimize geldiği yerde Kürtçe konuşuruz. Canımız sıkıldı Türkçe konuşuruz. Bunun ayrımı gayrımı yok.
Şu anda ne güzel Türkçe konuşuyorsun değil mi?
Ben mesela Suriyelilerle çok kaldım bu aralar. Arapça öğrendim. Böldüm mü onları?
Yok.
Yok. Güzel oldu.
Aslına bakarsan yani biz de mesela küçükken şunu yapabiliyorduk. Yani Kürtçe kelimeler öğrenmeye çalışıyorduk. Arapça kelimeler. Ya da biri geldiği zaman yabancı dilde konuşan o kelimelere bir öğrenmeye çalışıyorduk yani.
Güzel. Güzel bir şeydir.
Bütün insanlarda da bu vardır zaten öğrenme arzusu.
Bak, zenginlik. Gittiğin yerde dara düştüğünde o yörenin insanına göre konuşabiliyorsan işini gör, en azından bir sana bir kolaylık olur ya.
Biz de yani ümmet olarak ve Müslümanlar olarak şöyle düşünmemiz lazım. Biraz önce bahsettiğimiz gibi yani ne dedik? İslam aleminin bütün dilleri Bizim kendi dilimiz olarak görmemiz lazım.
Tabii.
Bunu zenginlik olarak görmemiz lazım.
Hayır, sadece
Hatta daha da ötesini söylemek lazım. Bütün insanlık aleminin dilleri de bizim dillerimiz olarak görmemiz lazım.
ya Allah'ın yarattığı bütün dilleri sevmemiz lazım. Yani bir tek İslam aleminin değil. Yani burada biz ayrıştırma yapmayalım.
Pekala bu
İngilizceyi bilirsen ne güzel, ne mutlu. Diyelim ki gittim İngiltere'ye, dil konuşabiliyorsun rahatlıkla, güzel bir şey.
ama önceliğimiz bizim bir arada tutan, bir arada olduğumuzu sağlayan veya aynı duygularda, aynı frekanslarda buluştuğumuz diller olmalı, değil mi?
Ya aynı frekanslarda mesela şöyle.
Ben seninle anlaşabilmeliyim yani. Müslüman kardeş değil mi Müslümanlar?
Aynen, aynen, aynen. Şimdi frekansla dil farklı şeyler. Nasıl? Mesela dili direkt konuşabiliyorsun ama frekanslardan anlıyorsun ki evet bu Müslümandır.
Evet.
Doğrudur. Bunun yaptığıyla benim yaptığım arasında belki ufak tefek farklılıklar vardır ama sonuç birleşiyor.
Evet.
Sen burada rahatlıyorsun. Biliyorsun ki işte aynı yoldasın.
Evet.
Güzel bir şey. Dillerini de bilirsen çok çok güzel bir şey. Hiç bunun bölücülükle bunun ne bileyim farklı yorumlamak doğru değil.
Ama
Allah'ın verdiği bütün dilleri seviyoruz biz ya.
ya bizim mesela ben aslında Kürt Türk diye de konuşmak istemem. Yani her zaman sohbetlerimde de bunu söylüyorum. Bizim Anadolu'da yaşadığımız hepsini bir Türk milleti olarak görüyorum ama ayrı bir kavimden olarak görüyorum. Ayrı bir kavim ama Allah öyle yaratmış. Zaten Allah'ın da ayeti var. Ne diyor? Biz size birbirinizi sevesiniz, tanışasınız, konuşasınız diye yarattım.
Evet.
Birbirinize üstünlük taslayasınız diye değil.
Üstünlük yoktur.
Birbirinizi yok edesiniz de diye değil.
Hiçbir ırkın öbür ırka karşı üstünlüğü yoktur. Mesela bunu Yahudiler kendilerini çoğu zaman bazı yerlerde üstün görmeye çalışırlar. Üstün, bu kibirdir.
Bu zaten Yahudi zihniyetidir.
Bu kibri Allah sevmez.
Evet.
Bunu Kürt de yapsa sevmez.
Evet.
Bunu başka bir millet de yapsa sevmez. Türk de yapsa sevmez. Üstünlük yoktur. Ne üstünlüğü vardır? Ne kadar iyi bir toplum olursan, kültürüne, değerlerine sahip çıkarsan, ortada yanlışlıklar olmadığı sürece, en üstün kültür sende olduğu sürece insanlar sana duygu duyar.
Evet.
Yani saygı beslerler. Bu böyledir.
Evet.
Bizim de zaten beklentimiz dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan bizimle samimi olma. Bizim de samimi olmamamız lazım yani.
Bizde ilahi, ben de şöyle söyleyeyim Adil Bey.
Samimiyet, samimiyet, samimiyet.
İlahi Kelimetullah için 7 kıtaya 7 hilal ülküsünün ülkücüleri olarak bizim de düşüncemiz şu. Buna da inanıyoruz, buna da iman ediyoruz. Kürdüyle, Arabıyla, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Boşnağıyla, Arnavutuyla yeniden bir tarih, yeniden bir medeniyet oluşturacağımıza inanıyoruz.
Nasıl oluşturacağız mesela? Bu samimiyetten geçmiyor mu?
He?
Bu samimiyetten geçmiyor mu?
Mesela sen Kürtsün, ben Türk'üm değil mi?
Yani samimiyiz değil mi?
Çoğu Kürt'ten daha iyi anlaşıyorsun benimle, doğru mu?
Değil. Yani yıllardır yıllardır beraberiz.
Doğru mu?
Var mı bir sıkıntı?
Yıllardır tanıyorsun beni, bir sıkıntı yaşadın mı ki?
Hayır.
Ben de yaşamadım.
Ben de yaşamadım.
Ve seninle olmaktan da İşte böyle olmasını sağlamamız gerekiyor.
Herkes böyle olsa güzel olmaz mı? Böyle olursa ülke güzel olmaz mı? Yeter ki baştakiler kaşımasın.
Bunları anlatabilsek, bunları aşabilsek işte.
Kaşımasın sağını solunu, orayı burayı. Kaşındırıp da tozlandırmasın ortalığı. Hiçbir sıkıntı yok.
O zaman millet olarak bu mesajları vermemiz gerekiyor toplumda.
Tabii ki.
Biz siyasi taassup içerisinde düşünmememiz gerekiyor.
Tabii ki. Tabii ki. Sadece tek siyasi değil. Bütün siyasiler için bu geçerli.
Diyor, ben de aynısını söylüyorum zaten.
Evet.
Genel olarak bütün siyasi partilerin bu yolu izlemesi lazım. İzlemiyorsa da biz millet olarak böyle bir yerde birleşeceğimiz zemini oluşturmamız gerekiyor.
Biz millet olarak zaten birleşiyoruz. Bazı yerde kutuplaştırmalar olmasa zaten millette sıkıntı yok ki.
Evet.
Yok, sıkıntı yok. Evet, bu ülke bizim. Biz kendi meclisimizde, kendi yerlerimizde, kendi yetkilerimizden bu problemi 5 dakikadan ortadan kaldırabilecek güçteyiz. Neden bunlar olmuyor?
Evet.
Kim istemiyor bunları? Bu istemeyenleri tespit edip oy vermemek lazım bunlara.
Yani. Çanakkale'den bahsedilirken değil mi?
Kim olursa olsun.
Bugün mesela Kürdü de var, Arabı da var, Lazı da var, Çerkezi de var değil mi?
Evet.
Bir bütün olmuşuz değil mi?
Evet.
Yani Çanakkale'den bahsedilirken sadece Türk milleti olarak bunu şey yaparsak, biz bunu genel olarak anlatmazsak insanlara Çanakkale hepimizin zaferidir diye izah etmezsek, ama bunu ayrıştırıcı ve ırkçı bir yönle değil, birleştirici bir söylemle bunu dillendirmek lazım.
Evet. Öyle. Öyle. Aynen. Evet. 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 Hayır.
Bunu da anlatmak lazım. Bu Anadolu'daki farklı dilleri konuşan kim olursa, hangi dil olursa, Süryanice olsun veya işte Kürtçe olsun, Lazca olsun, bunları ötekileştirmemek lazım.
Ben şunu hep söylemişim. Dilini konuşsun. Dilini konuşsun.
Bunlar bizim zenginliğimiz olarak bakmak lazım.
Hayır Hacı Bey, şimdi mesela ötekileştirildi de ne oldu?
Ne hale geldik değil mi?
Ne oldu? Ne oldu? Neredeyse 100 bin insanı kaybettik.
Yani.
Kim bunun sorumlusu? Hani neredeler bu sorumlular? Bunu yapanlar ne düşünüyor acaba?
Nasıl yatacaklar?
Nasıl yatacaklar? Hangi hesabı verecekler? Biz buna karşıyız işte. Biri Türk diye, biri Kürt diye eğer siyaset yaparsa bu ülkenin tadı tuzu kalmaz.
O zaman şunu da diyebiliriz. Eğer aynı fikirlerde, aynı duygularda, aynı inançta, aynı fikirde buluşamıyorsak, istersen hangi devleti kurarsan kur, yıkılmaya.
Önemli olan o güzel kültürü her tarafın, iki taraf değil, her tarafın kültürüne saygı duyup bir noktada birleştirip herkesin kendince, gönlünce konuşmasını,
Bunu yapamazsak yani evet.
ve bunu ayrıştırmamak, bunu aşağılık ya da hor görmemek.
Evet.
Yani saygı duymak başka bir şeydir. Başka bir şeydir.
Evet, doğru. Doğru.
Zaten biz böyle buluşabiliyoruz.
Evet.
Başka da buluşamayız.
Pekala, İlahi Kelimetullah için 7 kıta 7 hilal ülküsü için ne diyorsun? Takip ettiğine göre. Nasıl bakıyorsun?
Ben takip ediyorum, fikirlerini takdir ediyorum.
Allah razı olsun.
Takdir ediyorum. Neden takdir ediyorum? Ortada bir ayrımcılık yok.
Ortada bir tarafı üstün tutup diğer tarafı farklı görmek yok. Bunu görmedim ben. Ha görseydim eleştirirdim.
Allah razı olsun. Sağ olasın, var olasın.
Teşekkür ederim.